Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, Kendi canınıza kıymak hiçbir zaman bir şeylerin çözümü olmayacak. Ee, arkanızda bırakacağınız insanları düşünün bu tarz durumlarda. Biliyorum birçoğunuz birçok zaman çıkmaza giriyoruz. Kötü, çok kötü şeyler yaşıyoruz. Artık sonmuş gibi hissediyoruz birçok konuda ama emin olun bunların on katısını, elli katısını daha kötü yaşayan insanlar var. Ve hani bir şekilde ayaklarının üzerinde duruyorlar ve bir yerlerden tutunup hayatlarına devam ediyorlar. Yani benim sizden istediğim, eğer aklınıza bu tarz şeyler geliyorsa e, gruplarımıza girin, yazın, çizin, konuşun, konuşun arkadaşlar, bol bol konuşun, arkadaş edinin. <sighs> Mekanın cennet olsun.